Bismillahirrahmanirrahim. E, bugünkü konuşmamda gerçeğe e, birkaç yönünden yaklaşmak istiyorum. İlk önce dışarı bakarak biz çok ama çok büyük bir evren içerisinde yaşıyoruz. Bilimin en son tahmini gördüğümüz, görebileceğimiz kısmının iki trilyon galaksi içerdiği, her bir galakside de e, tahminen dört yüz milyar e, yıldız var bizim güneşimiz gibi. Bu bilinen evren, yani bilinen evrenimiz doksan üç milyar ışık yılından e, bize gelen ışıklar. Onun arkası bize hiçbir zaman gelmeyecek. Çünkü evren Big Bang dedikleri büyük bir patlamadan sonra ışık hızından daha büyük bir hızla genişliyor. Dolayısıyla öbür kısmın daha bile büyük olabileceği veya ne olduğu konusunda hiçbir bilgi yok. Ama bizim görebildiğimiz, izleyebildiğimiz evren iki trilyon galaksiden oluşuyor. Şimdi bu çok çok büyük. İkinci bir yönde şu, içeri doğru ne kadar büyük? Bir gün bir camide akşam namazında bir, ben o zaman gençtim, ihtiyar bir adam. Oturun bakın size ne anlatacağım dedi. Böyle temiz pak giyinmiş ama fakir. Dedi ki bak şu yerden dedi bir toz alsak dedi. Bu toz dedi bölünür mü dedi. Bölünür. Daha da bölünür mü? Daha da bölünür. Bölünür. Sonunda artık bölünemeyecek bir noktaya gelirsek ona atom deriz demişler. Atom bölünmez demişler. Az sonra bakmışlar çekirdeği ve elektronları var, bölünebiliyor. Çekirdek bölünmez demişler. Onun içinde proton, nötron çıkmış. Nötron bölünmez demişler. O bölünmüş, pozitronla elektron oluşturmuş. Yani diyor bu adam, böyle hammal falan gibi gözüken ama nükleer fiziğe girdi. Biz hepimiz şaşırdık. Hepimiz derken bir iki kişiydik. Dedi ki o çekirdek aslında bir alt evrendir. Siz içine girdikçe o büyüyecek. Girdikçe büyüyecek. Hiçbir zaman bitmeyecek. O atom bir kainattır. Dünyadaki onun tabiriyle bütün ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa onun gerçeğini yazamaz. Sonra durdu dedi ki buradan bir anlam boyutuna geçti. Senin de şu tırnağının üzerindeki bir tane tozda milyonlarca böyle evren var dedi. Şu, şu büyük kullandığın makineye bak dedi. Sen bu kadar muhteşem büyük bir makineyi nasıl ucuz işlere koşarsın ya dedi. Ben tabii o, o zaman bir şaşırdım. Bu tabii evrenin üç boyutlu evrenin bir açıklaması ve anlam arayışı. Ha, evrenin başka boyutları var mıdır? Daha doğrusu gerçeğin başka boyutları var mıdır? Ha, bu çok önemli bir konu. Şimdi Öklit geometrisi çoğumuz ortaokulda okumuştur. İki nokta arasındaki en kısa çizgi En kısa mesafe bir düz çizgi. Nokta dediğimizin hiçbir eni boyu yok. Çizginin üzerinde sonsuz sayıda nokta var. Tek boyutlu. Ha bir düzlemde de sonsuz sayıda çizgi var. Düzlem iki boyutlu. Üç boyutlu olduğu zaman bir nesnede yine sonsuz sayıda düzlem var. Şimdi ben bir oyun yaratıcısı haşa olsam, otursam bilgisayarda bir oyun yaratsam, Superman var, Spiderman var, biri zıplıyor, öbürü uçuyor filan. İstediğim kadar eleman yaratırım, istediğim genişlik yaratırım. Benim hayalimle yarattım ve bu ekranda bunlar uçuyor, gidiyor filan. Şimdi Superman uçuyor, diyor ki ya beni kim çizdi, benim yaratıcım kim? Superman'in beni anlaması mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü o iki boyutlu. Ben üç boyutluyum. Ben ona göre münezzehim. Yani onun bildiği konular, onun e, kuralları hiç benim için etkili değil. Onun benim hakkındaki görüşü de etkili değil. Benim adaletimi sorgulaması da hiç önemsiz. Dolayısıyla boyut farkı birdenbire sonsuz bir üstünlük getiriyor. Şimdi biz e, yani bir üst boyutta bizim evrenimiz e, ne kadar büyük görüşünüze bırakıyorum. Peki bu üst boyutlardan bize dokunan noktada bizim bir e, referans alabileceğimiz, doğru yanlış değerlendirebileceğimiz bir referans var mı? Var. Yani dünyada bilinen üç tane kutsal kitap var. Biliyorsunuz. E, Tevrat, İncil, Kur'an-ı Kerim. Şimdi History Channel diye bir kanal var. Tarih kanalı. Onların Ancient Aliens diye antik uzaylılar yüzlerce dizisi var. Bunlar eski uzaylıların resimlerini, işlemelerini, eski e, hierogliflerdeki e, referanslarını bularak evet uzaylılar var, geldiler. Bizim kadınlarımızı e, döllediler. Böyle iki ayak üzerinde bir nesil ortaya çıktı. Biz hepsi onların eseriyiz ve kutsal kitaplarımız da onlar yazdı. Ee, şimdi orada bir dakika dedik ve kutsal kitaplara şöyle bir şey bakalım. Bu bize çok önemli bir referans olacak ve onlara da güzel bir kapak olacak inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir sistem var. Ebced hesabı dediğimiz. Eskiden de böyle sistemler vardı. Ama ben Kur'an-ı Kerim'den bahsedeceğim ve Arapça dilinden bahsedeceğim. Arap dilinde Her harfin bir rakam karşılığı var. Ebced hesabı diyoruz. Yani mesela Türkçe'ye uyarlasak A bir, B iki, yedi, sekiz, dokuz, ondan sonra on, yirmi, otuz, kırk, yüz, iki yüz, üç yüz, bin. Bu bazı kelimelerin rakamsal değerinin hesap edilmesinde kullanılıyor. Şimdi burada iki örnek vermek istiyorum. Bir tanesi bir element var. Demir elementi. Biliyorsunuz doksan iki tane element var. Bunlardan bir tanesi demir. Kur'an-ı Kerim'de bir demir suresi var. El Hadid. Yani mesela İngilizce'de The Iron veya Almanca'da Der Eisen der gibi artikeliyle beraber. Şimdi demirin atom numarası var. yirmi altı. Atom ağırlığı elli altı veya elli yedi olabilir. İki izotopu var. El Hadid suresi Kur'an-ı Kerim'de baştan elli yedinci, sondan da elli altıncı. Tesadüf denebilir. Ama ebced hesabına giriyorsunuz. Hadid sayıyorsunuz yirmi altı. El Hadid diye sayıyorsunuz elli altı. Yani bu önemli kısmı, benim değinmek istediğim kısmı bu. Ha, parantez içerisinde şunu söyleyeyim. Demiri ayette Allah demiri gökten indirdi diyor. Dünyanın füzyon yaşı, biliyorsunuz güneşte hidrojen ve helyum var. Bunlar hidrojenler füzyon yapıyor, helyum oluşuyor. İlave füzyonlar ilave elementleri oluşturuyor. Ve ondan sonra planetler ortaya çıkıyor. Şimdi dünyanın yaşı kendi e, demirin olmasına imkan vermiyor. Henüz yaşı küçük. E demiri nereden geldi? Bugün bilim gösteriyor ki bütün demir dünyaya meteor yağışıyla indi. E şimdi Hazreti Muhammed filozofmuş da kafadan yazmış ya kardeşim, bin dört yüz yıl önce dünyanın bütün demirinin e, gökten geldiğini iddia etmek çok spesifik bir şey. E, bunu da parantez içerisinde söylemiş olayım. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bir arı suresi var. Arı Arapçada Nahl diye geçer. Arının, arı ile ilgili ne rakam olabilir? Kromozom sayısı. Biliyorsunuz bütün hayvanların bir kromozom sayısı vardır. Arının kromozom sayısı on altı. Tahmin edebileceğiniz gibi Arı suresi Kur'an-ı Kerim'de on altıncı suredir. Arı kelimesinin harflerini topladığınız zaman yine on altı veriyor ebced hesabıyla. Ha, onda da bir ilave e, güzel bilgiler var. Yani son yüz yıl içerisinde bulunmuş bilgiler. E, mesela e, balı yapan sadece dişi arı olduğuna dair bazı küçük detaylar daha var o surede. Ama benim altını çizmek istediğim bu ebced hesabı. Şimdi önemli soruya geliyorum. Böyle birçok hayvan ismi e, kromozom sayısını veriyor.
Peki soru şu. Uzaylılar geldi, kitap yazdı. E peki Kur'an-ı Kerim inmeden bin sene önce, iki bin sene önce Araplar arıya ne diyordu? Nahal diyordu. Demire ne diyordu? Hadid diyordu. Peki bin sene önce, iki bin sene önce Araplar demire öyle bir isim verecekler ki sırf demir yirmi altı olacak, artikeliyle elli altı olacak. Onlar mı bunu hesap etti? Nahal'da nasıl oldu? Birçok daha hayvan isminde bunlar nasıl oldu? Uzaylılar iki bin sene önce gelip bütün Araplar toplanın bak arıya nahal diyeceksiniz ha mı dedi, eğitim mi verdi, seminer mi açtı? Yok. Bunlar insanın beyninin sintaksı ile ilgili, yapısı ile ilgili. Yani bu şekilde yaratılmış bir beyin, bu kromozom yapısı arıyı görünce oranın halkı ancak nahal diyebilirdi. O önceden belirlenmiş, önceden tanımlanmış bir şey. Demiri görünce ancak hadid diyebilirdi. Ve öyle dediler. Dolayısıyla bu ancak yaratılışla ilgili bir şey olabilir. Çünkü o bütün o insanlar aynı zamanda bir zamanlar bir zigottu. Bütün bu hayvanlara bu ismi verecek yapı, biyokimyasal yapı nasıl oluştu? Bir zigottan oluştu. O zigotu yapan sistemle yine zigottan gelen bir sistem. Yani o arıya nahal diyen insanların bunu yapacak yapıyı oluşturması anne babasına, dedesine, daha önceki dedesine, hepsine bağımlı. Dinozorların üzerinden atlayarak, yani kontrollü evrimden, programlanmış evrimden, yaratıcının belirlediği evrimden geçerek Big Bang'den itibaren gelmiş ve hepsi buna nal demiş. Dolayısıyla e, antik uzaylılara şöyle söylüyorum. Güzel kardeşler, merakınızı takdir ediyorum ama uzaylıların kutsal kitapları yazdıkları e, doğru değil. Bu mümkün değil. E, o zaman peki şöyle bir soru çıkar. Çok klasik bir soru. E, bizim arıya bile ne diyeceğimiz önceden belirliyse, kimin kim olacağı, kimin ne oğlu annesi olacağı hepsi belliyse, bu kadar çok bir predeterminizm, önceden belirlenmişlik varsa, her şey kaderin bir konusuysa, biz yaptığımız kabahatlerden sorumlu muyuz? Bu zor bir soru tabii. Orada bunu kader konusunda iki tane açıklayıcı örnek var. Batı kaynaklarından gördüğüm bir e, gemi halatı düşünün.
Gemi halatın böyle belli bir istikameti var, bir yöne gidiyor. Ama içinde daha küçük parçacıklar, biri böyle gidiyor, öbürü öbür türlü geliyor. İçindeki ipler daha farklı davranabiliyor. Ama sonuç o halat aynı yöne gidiyor. Yani bir topluluk bir yere doğru gidiyor. İçindeki insanlar sağdan dolaşsa, soldan dolaşsa aynı yere gidiyor. Ama sağdan veya soldan dolaşmakla bir sorumluluk, sorumlulukları var. Daha güzel bir örnek şu. Hazreti Ali radıyallahu anh bir adamdan bir yardım alıyor. O mu teklif ediyor, kendisi mi talep ediyor bilmiyorum. Ama gün boyunca Hazreti Ali'ye yardım ediyor ve hep Hazreti Ali'nin atının eğerine bakıyor. Çünkü çok güzel bir eğeri var Hazreti Ali'nin atının. Adam hep o atın üzerindeki eğere bakıyor. E, bütün gün yardım ediyor. Hazreti Ali bir ayrılmak durumunda kalıyor bir süre. Ve diyor ki ya geri dön- dönerken bu adam bana çok yardım etti. Gideyim o eğeri ona hediye edeyim. Geri dönüyor bir bakıyor adam eğeri çalmış kaçmış. Şimdi o eğerin o adama ait olacağı onun kaderi. Ama sağdan mı soldan mı? Bekleseydi Hazreti Ali gibi mü- mübarek bir adamdan e, şey alacaktı, bir hediye alacaktı. Beklemedi, hırsız oldu. Dolayısıyla bizim e, özgürlük alanımız içerisinde, degrees of freedom dediğimiz özgürlük, özgürlük alanı içerisinde yaptığımız e, tercihler bizim kaderimiz. E, Cenab-ı Allah biz bize bütün bu e, belli aralıklarda özgürlüğü vermiş. Dolayısıyla mesuliyet bize ait. Peki e, biz ne yapalım? Biz bu başımıza gelen e, Cenab-ı Allah'ın imtihanı, Kur'an-ı Kerim'de dediği gibi başınıza hiçbir şey gelmez ki e, korunmuş bir metinde yazıyor olmasın. Yani imtihanın bütün soruları bir levh-i mahfuzda yazıyor. Bizim görevimiz Cenab-ı Allah'ı ignore etmeden, kale almamazlık yapmadan, onun yansımış güzelliğini seyrederek adaleti yaşamak, güzelliği yaşamak. Ee, benim de sizlere aciz bir kul olarak tavsiyem bu. Hepiniz Allah'a emanet olun.